İsrail'in hava saldırıları nedeniyle büyük bir insanlık dramının yaşandığı Gazze, son günlerde kemiğe kadar derin yanıklara neden olan fosfor bombası kullanımıyla da gündemde. Bu bombadan etkilenenler canlarını kurtarsa da birçoğu çok zor ve ağır bir tedavi sürecinden geçmek zorunda. Ancak dünyada nüfusun en yoğun olduğu yerler arasında olan Gazze'nin abluk altında olması nedeniyle bu da imkansız.
Yoğun bir şekilde nüfuz ederse, yoğun bir şekilde alınırsa e, kısa sürede ölümler söz konusu olabilir.
Fosforun oksijenle birleşimi sonrasında insan vücuduna değdiğinde veya bir şekilde e, nefesle ciğere alındığında büyük bir acı vererek insanın acı çekebildiği bir nevi bomba.
Merkezi Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan İnsan Hakları İzleme Örgütü, İsrail ordusunu Lübnan ve Gazze'de beyaz fosfor bombası kullanmakla suçladı. Anadolu Ajansı'nın yayımladığı bu fotoğraflarda da beyaz fosfor bombaları görülüyor. Mermilerin üzerinde Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın beyaz fosfor esaslı mühimmat için kullandığı etiketler yer alıyor. Daha önce de beyaz fosforun havadaki patlama anlarına yönelik görüntüler paylaşılmıştı. Peki İsrail, sivil yerleşimlerde bu bombaları kullanarak bir insanlık suçu işlemiyor mu?
bin dokuz yüz seksenlerde kabul edilmiş konvansiyonel silahların kullanımına yönelik bir sözleşme var. Yanıcı ajanların savaşlarda kullanımına yönelik bir e, engellenme, bir yasaklanma söz konusu. Sonuçta bunlar kitle imha silahı. Yani en önemli özelliği ciltler, cilt üzerinde e, yanıkların oluşması, çok derin yanıkları, ağrılı yanıkların oluşması gibi bir özelliği var.
Bu tür silah ve mühimmatlarla sivillere yönelik bir etkide bulunulamayacağını, ancak sahada muharip olanlara yönelik etkide bulunabileceğini ifade ediyor.
Uzmanlar tüm ülkelere, özellikle de bu alanda faaliyet yürüten kurumlara bir çağrıda bulundu. Kimyasal silahlar gibi beyaz fosfor bombası da yasaklanmalı.
Beyaz fosforun da mutlaka kimyasal silahlar sözleşmesi kapsamına alınması ve çok kesin kurallarla e, yasaklanması, kullanımının ve e, sentezinin, üretiminin yasaklanmasının gerekliliğidir. Uluslararası camianın bu konuda duyarlılık göstermesi gerektiğini düşünüyorum.